Evet arkadaşlar, anlatım bozukluğu en son olan konumuz. Daha önce 7. sınıflar için anlamsal bozuklukları işlemiştik. Şimdi anlamsal bozukluklar ve yapısal bozukluklar olarak iki kısımda değerlendireceğiz. 7'ler ve 8'ler bu videoyu dinleyebilir. Çünkü ben zaten 7'lerde sadece anlamsal bozuklukları baz alacağım. 8'lerde ise bu uzaktan eğitim döneminde sadece buraya baz alacağım. Yani şunu demek istiyorum. 7'lerin müfredatında sadece anlamsal bozukluklar var. 8'lerde ise hem anlamsal hem yapısal. 7'ler için anlamsal bozukluklar yeterli. Bu tarafı anlattığım zaman testlerinizi rahatlıkla çözebilirsiniz. 8'ler için ise yapısal bozuklukları şu an işlemeyeceğim. Çünkü yapısal bozukluklar 8'de işlediğimiz dil bilgisi konularıyla alakalı. O yüzden bunu eğitim öğretime örgün olarak devam ettiğimizde tekrardan başlayacağım inşallah. Şimdi 7'ler ve 8'ler bu videoyu anlatım bozukluğu konusunda dinleyebilir. Öncelikle bunu tekrar edeyim. Anlamsal bozukluklar ne arkadaşlar? 7 başlık altında inceleyeceğiz anlamsal bozuklukları. Gereksiz sözcük kullanımı, anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Bunu arkadaşlar sıralama, söz dizim hatası da diyorlar, özür diliyorum. Bu da önemli. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı aynı zamanda söz dizimi dediğim şey her cümlede sözlerin yan yana geliş sırasının bozulmuş olduğundan dolayı söz dizimi hatası veya yanlışı da deyilebiliniyor. Deyimin yanlış kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama hatası olarak 7 başlık altında biz anlatım bozukluğunun anlamsal bozukluk kısmını inceleyeceğiz inşallah. Şimdi anlamsal bozukluk dediğim şey ne? Hemen bakalım. Gereksiz sözcüğün kullanılması birinci baz alacağım başlık. Buna duruluk ilkesine aykırı olma da deyiliyor. Bu açıdan önemli. Duruluk neydi? Benim bir paragrafımda, bir cümlemde gereksiz sözcüğü kullanmamam benim duruluk ilkemdi. Eğer kullanıyorsam duruluk ilkesine aykırılık yapmış olurum. Diğer adı ise gereksiz sözcük kullanılmasıdır. Örnek veriyorum. Bu yolları yaya yürüyerek gittik. Yaya ve yürüyerek aynı anlama gelecek iki kelime ya da Eş anlamlıları bir arada bulundurabilir ya da aynı anlama gelecekleri. Mesela seninle ilk tanışmamda bunları yaşadık. Arkadaşlar tanışma zaten ilk olan bir şey. O yüzden ilk kelimesi orada gereksiz yere kullanılıyor. Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklı gereksiz sözcük kullanımı var. Bir de anlamca birbirinin aynısı sayılabilecek kelimelerin bir arada kullanılmasından dolayı kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Eş anlamlı bari hiç olmazsa sen yanımda kal. Bari ve hiç olmazsa aynı anlama gelen iki kelime ya da yetkililer hala bir açıklama yapmadı henüz. Hala ve henüz aynı anlama gelen kelime. Ya hala'yı kullanırım ya henüzü kullanırım. Hükümet bu kanunu meclisten aynen olduğu gibi geçirmek istiyordu. Aynen ve olduğu gibi aynı anlama gelen iki kelime zaten. Anlamca birbirini kapsayanlar ise hemen çözüverdi. Çözüverdi hemen zaten. Yaya ve yürüyerek aynı. Karşılıklı mektuplaşırız. Arkadaşlar mektuplaşmak zaten karşılıklı olan bir şey. Mesela bana alçak sesle fısıldayarak bir şeyler söyledi. Fısıldamak zaten alçak ses demek olduğu için ben orada fısıldamayı kullanıyorsam alçak sesi kullanmama gerek yok. Ya da alçak sesi kullanıyorsam da fısıldamayı kullanmama gerek yok. Eğer bir cümlede aynı anlama gelecek kelimeleri bir arada kullanıyor isem neymiş? Gereksiz kelime kullanımıymış ve diğer adı ise duruluk ilkesine aykırı imiş. Şimdi anlamca çelişen sözcüklerin kullanılmasında ise arkadaşlar ya bir cümlede kesinlik vardır ya ihtimal vardır. İkisini aynı anda kullanamam. Mesela diyorum ki öğretmen kesinlikle ödev vermiş olabilir. Şimdi öğretmen kesinlikle verdi mi o ödevi yoksa vermiş olabilir mi? İhtimal mi? Kesinlik dahilinde mi? Buna bakmam gerekiyor. Bu da anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğuna giriyor arkadaşlar. Şimdi tam 3 yıla yakın bir zaman, bak tam 3 yıl mı? 3 yıla yakın bir zaman mı? Çelişti. Birinde tam dedi kesin, diğerinde de yakın bir zaman dedi ihtimal. O yüzden burada ben derim ki anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından dolayı anlatım bozukluğu yapılmıştır. Ya da sözcüğün bir tane daha cümle okuyalım. Elbette Selim de abileriyle gitmiş olabilir. Elbette mi gitti yoksa olabilir mi? Bu da yine de çelişen kelimelerden dolayı anlatım bozukluğudur. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Burada önemli arkadaşlar. Ben En çok kullanılan dördünü buraya yazdım. Mesela azımsamayı küçümsemeyle karıştırıyoruz. Ekim, dikim, ücret, fiyat, resim, fotoğraf. Örnek veriyorum, çizdiğim şey resim, çektiğim şey fotoğraf. Birbirinin yerine kullanamam. Ücret ve fiyat. Ücret ve fiyatta arkadaşlar ücret, eğer ben bir hizmet alıyorsam ücretini öderim. Otobüse binersem ücretini öderim. Ama bir kıyafet alırsam, bir araba alırsam, bir ev alırsam onun fiyatını öderim. Eğer karşılığında bir hizmet alıyorsam ücret, bir mal alıyorsam eğer fiyattır. Bu da çok önemli. Mesela Türkiye'de birçok göl kuraklık tehlikesi yaşıyor. Kuraklık tehlikesi mi yaşıyor yoksa kuruma tehlikesi mi yaşıyor? Öğretmen konuyu en ayrımına kadar, en ayrımı mı, en ayrıntısı mı? Burada yanlış anlamda kelime kullanmış. Yaş geliştikçe değil, yaş geçtikçe olacaktı. Azımsamak ve küçümsemek de önemli. Azımsama, ben bir şeyi miktar olarak az görüyor isem azımsarım. Birini duygu olarak değer olarak az görüyorsam küçümserim. Örnek veriyorum, babamın verdiği parayı küçümsemem, azımsarım miktarı az ise. Politika konusunda gençleri azımsamak. Miktar neydi? Miktar olarak az gelecekti bana. Burada ise duygu değer olarak diyor. O yüzden küçümsemek diyecekti. Herkes petrol ücretleri. Bak, bir mal alıyorum karşılığında ben. O yüzden onun fiyatını öderim. Ücret olmayacaktı, fiyat olacaktı. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı arkadaşlar. Diğer bir adı da demiştim ki söz dizimi hatası. Örnek veriyorum. Benim kelimeleri nerede kullandığım önemli. Çünkü farklı anlamlara yol açabiliyor. Mesela yeni okula geldim ki ders zili çaldı. Şimdi ben yeni mi okula geldim? Yeni okul mu? Yoksa okula yeni mi geldim? Burada demek istediği şey okula yeni geldim. O yüzden yeni kelimesi okul kelimesinden sonra kullanılması gerekiyor. Bu yüzden ne yanlışı diyorum? Sözcüğün yanlış yerde kullanımı burada olması gerekirdi. Çok sınıfta duran öğrencimiz, sınıfta çok duran, birden fazla sınıfım var. Mesela şunu da kullanıyoruz. Çok başım ağrıyor. Birden fazla başım var mı? O mu ağrıyor yoksa başım fazla mı ağrıyor? O yüzden çok kelimesi baş kelimesinden sonra gelmesi gerekiyor. Fizik dalında yapılan araştırma ülkemizde 3 üniversiteli. 3 tane mi üniversiteli? Yoksa üniversiteli 3 genç mi? O yüzden bu 3 üniversiteden sonra gelecek. Yoksa ben onu burada bırakırsam 3 tane üniversiteli genç anlamı var. Ama Bana burada vermek istediği mesaj şu: üniversiteye giden 3 tane genç. O yüzden 3 kelimesi üniversiteli kelimesinden sonra gelmek zorunda. Bu şekilde bıraktığımda sözcüğün yanlış yerde kullanımı oluyor. Deyimlerin yanlış kullanılması var arkadaşlar. Deyimlerin yanlış kullanımı ise ben deyimlerdeki kelimeleri hiçbir şekilde değiştiremem. Bu bir hata olur. Kendim ekleme yapamam, çıkartıp başka şey kullanamam. Bu da bir hata. Diğer bir hata ise ben deyimi doğru yerde kullanmam lazım. Örnek veriyorum. Öğretmen o kadar sinirlendi ki gözleri parlıyordu. Sinirden gözleri parlamaz. Sevinince gözler parlar. Mesela ne yaptım burada? Deyimi yanlış kullandım. Yanlış anlamda kullandım. Ya da ne olabilir? Ağzından kıl aldırmıyordu. Ağzından kıl aldırmıyordu değil, burnundan kıl aldırmıyordu. Burada da ne yaptım? Deyimin yerini değiştirdim kelimesini. Bunların iki durumu da deyimlerin yanlış kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğudur. Örnek veriyorum. Onun bize yaptığı iyiliklere hep göz yumduk. İyiliklere göz yummazsın, kötülüklere göz yumarsın. Müfettişlerin geleceğini öğrenen müdürün etekleri zil çalıyordu. Sevinmez, üzülür. O yüzden etekleri zil çalmak sevindiğim bir şeyde kullanırım. Şoför hatalı sollama yapmış, bütün yolcuların canı burnuna gelmişti. Canı burnuna gelmek canı burnuna değil, canı ağzına gelmektir. Burada da yanlış kullanmış. Anlam belirsizliği ise arkadaşlar iki şekilde olur. Şöyle ki ya benim orada kullandığım zamir tam belli değildir. Mesela kitaplarını getir diyorum. Senin kitaplarını mı getir yoksa onun kitaplarını mı getir? Orada senin mi onun mu kullanacağım belli olmadığı için bu ne? Zamir eksikliğinden dolayı anlam belirsizliğine yol açar. Mesela okula gitmediğini bugün öğrendim. Senin okula gitmediğini mi, onun okula gitmediğini mi? Burada iki anlama geldiği için anlam belirsizliği var. Kardeşini okulda göremedim. Senin kardeşini mi göremedim yoksa onun kardeşini mi? Mesela peynirini bana ver lütfen. Kimin peynirini? Onun peynirini mi? Senin peynirini mi diyor, anlasana. Bak, peynirini demiş, onun peynirini mi yoksa senin peynirini mi? Diyor ki anlam belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yaptım diye birbirine girecekler şimdi. Anlam belirsizliği sadece senin benim olan kişi zamiriyle olmaz. Eğer iki anlamada geliyorsa anlam belirsizliğinden dolayı anlatım bozukluğu olur. Nasıl yani? Köpeği benden daha çok sevdi. Şimdi köpeği benim sevdiğimden mi daha çok seviyor? Yoksa köpeği beni sevdiğinden mi daha çok seviyor? Tekrar diyorum, köpeği benden daha çok sevdi. Benim köpeği sevdiğim süreden mi sevdi? Yoksa köpeği mi benden daha çok sevdi? Beni sevdiğinden mi daha çok sevdi?
Tekrar ediyorum arkadaşlar, birazdan soru çözeceğiz bunlarla alakalı. Anlamsal bozukluklara tekrar dönüyorum. Gereksiz kelimem olmayacak, anlamca çelişmeyecek, sözcük yanlış anlamda kullanılmayacak, sözcük yanlış yerde de kullanılmayacak. Deyimleri doğru kullanacağım, doğru yerde ve doğru kelimeleriyle. Anlam belirsizliği var, iki anlama gelecek şekilde kullanmayacağım cümlemde. Mantık ve sıralama hatası var bir de. Hemen ona da bakalım. Mantık ve sıralama hatasında ise arkadaşlar bir şeyin sırası vardır. Mesela bırak patates doğramayı, yemek bile yapamaz. Arkadaşlar bırak yemek yapmayı, patates bile doğrayamaz olacak. Sıralama, yemek yapmak patates doğramaktan daha zordur. O yüzden hani patates doğramayı sözüyle yemek bile yapamaz sözü yer değiştirmek. Bırak yemek yapmayı, hani yemek zordur, o yüzden önce onu söyleyeceğim. Patates soymak kolaydır ya da bu hızla kaza yaparsan ölebilir, hatta yaralanabilirsin. Yaralanmak daha önemsizdir. Bu hızla kaza yaparsan yaralanabilir, hatta ölebilirsin olacaktır. Dışarıya çıktığımızda bisikletimizi çalınmış gördük. Ben çalınmış bir şeyi nasıl görebilirim? O yüzden burada da sıralama ve mantık hatası var. Ya da karşıya geçerken düşerek kaydı. Kayarak düştü. Önce kayacak, sonra düşecek. Önce düşüp sonra kayamıyor. Bu da ne? Sıralamadan dolayı anlatım bozukluğu. Sorularını çözeceğiz birazdan hep beraber. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka hep tekrar ediyorum her konu anlatırken onun başında. Şurayı iyi bilmem gerekiyor. 7'ler için anlatım bozukluğu kısmı şurası. 8'ler için ise ikiye ayrıldığı, eksiksiz şekilde şuraları bilmem lazım. Şimdilik de şu kadarını işledik biliyorsunuz ki. Şurayı iyi bilmem gerekiyor 7'ler, unutmuyorsun. Ben size anlatım bozukluğu sorduğum zaman 7'ye ayrılıyor. Şunlardır. 8'lerde ise 2'ye ayrılıyor. Anlamsal olanlar bunlar, yapısal olanlar bunlar. En azından şu şemayı mutlaka aklınızda tutun. Teşekkür ediyorum.